Bugün buradaki bu muazzam manzara, bu muhteşem görüntü ne kadar haklı olduğumuzu ortaya çıkarmaktadır. Yine Erbakan hocamızın vefat ettiği günlerde dış mihraklar kendi basınlarında bir yazı yayınlamıştı. Bir analiz yapmıştı. Demişti ki Erbakan'ı gömmek yetmez, üzerine bir de beton dökmek gerekir demişlerdi. Biz de demiştik ki Erbakan'ın üzerine beton değil, kurşun da dökseniz onun davasını, milli görüşü bitiremezsiniz demiştik.
Yeniden, yeniden refah, milletin derdine derman arayan.
İşte bu muazzam manzara bugün ne kadar haklı olduğumuzu gösteriyor. Şu muazzam manzara açıkça ortaya koyuyor ki biz geliyoruz, yeniden refah geliyor, milli görüş geliyor.
Geliyor refah, yeniden refah. Geliyor, geliyor, geliyor refah.